Evet, bakanlar gördüğünüz gibi şu an yerlerini aldılar
Tamam mıyız?
ve resmi açıklama için hazırlar.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize e, sabahlarınız hayır olsun diyorum. Maalesef bugün yirmi iki, daha doğrusu dün yirmi iki yirmi dokuz sıralarında e, Beşiktaş Vodafone Arena Stadı'nın e, çıkışında çok elim bir terör saldırısıyla karşı karşıya geldik, kaldık. Biliyorsunuz bu akşam Beşiktaş Bursaspor arasında oynanan müsabakanın hemen bitiminde Beşiktaş taraftarı ve ardından Bursaspor taraftarı stadı terk ettikten sonra stattaki asayişi sağlamakla görevli olan çevik kuvvet polislerine doğrudan doğruya hedef alarak yapılan bombalı saldırı oldu. Bombalı saldırı sırasında önce e, Beleştepe olarak isimlendirilen yerde oradan geçmekte olan seyir halindeki bir e, araç patlatıldı ve kırk beş saniye sonra da Maçka Parkı'nda yine polislerin e, bulunduğu bölgede e, bir kişi dur, e, durduruldu ve e, o kişinin de kendini patlatması sonucu iki bombalı saldırıyla çok hain, çok alçak bir terör saldırısıyla Türkiye olarak karşı karşıya kalmış olduk. Bildiğiniz gibi geçen sene iki bin on beş yılının Temmuz ayından itibaren Suruç e, katliamından bu yana Türkiye çok taraflı terör saldırılarının tehdidi altındadır. Özellikle e, Türkiye'nin bir taraftan deaş, bir taraftan P K K, diğer taraftan başka irili ufaklı terör örgütlerinin tehdidi altında nice bombalı saldırılarla karşı karşıya bulunuyoruz. Bu saldırının hemen arkasından e, ilk dört dakika içerisinde tıbbi müdahale e, yapılmıştır. Ambulanslar gelmiştir, hastalar, e, yaralılar hastanelere intikal ettirilmiştir. Ve hemen ilk saatlerden, ilk dakikalardan itibaren bakan arkadaşlarımızla beraber olay yerinde incelemede bulunan ve e, olayı toparlamaya çalışan emniyet kuvvetlerimizle birlikte olay yeri, arkasından hastaneler ziyaret edilmiş ve bu akşamki bu acı tablo e, bütün detaylarıyla e, ortaya konulmaya gayret edilmiştir. Çok büyük bir acıyla karşı karşıyayız. E, gerçekten Türkiye'de aziz milletimizin de teröre karşı sabrının e, taşmakta olduğunu biliyoruz. Ama bu noktada milli birliğimizi, ulusal birliğimizi e, kuvvetli bir şekilde tutmak mecburiyetindeyiz. Bu terör örgütlerinin hepsinin üstesinden gelecek bir kararlılıkla teröre karşı yek vücut olmak mecburiyetindeyiz. E, hastanelerdeki yaralılarımızın akrabaları, yaralı polislerimizin e, bizzat kendileri de bu teröre karşı milli duruşumuzu zaten ifade ediyorlar.
Tabii sadece içerideki teröre karşı milli duruşumuz değil, aynı zamanda da uluslararası camiadan da laflarını eğip bükmeden bu hain terör saldırısına karşı bizim e, bizimle birlikte olmalarını, terörün karşısında dikilmelerini beklen, beklemek herhalde milletimizin hakkıdır. Sadece böyle birkaç eleştiri cümleleriyle geçiştirilebilecek kadar basit bir saldırı değildir. Bu saldırının arkasında neler olabileceğini hep beraber milletçe biliyor ve tahmin ediyoruz. Hangi sebeplerle, hangi sahiplerle bu saldırıların olabileceğini tahmin ediyoruz. Terör örgütlerinin fevkalade e, ciddi bir dayanışma içerisinde Türkiye'ye karşı saldırılarda bulunduğunu biliyoruz. Dolayısıyla lafların hiçbir şekilde eğilip bükülmeden burada bütün insanlık cephesi mensuplarını teröre karşı Türkiye'nin yanında olmaya davet ediyoruz. Türkiye bu yaraları da saracaktır Allah'ın izniyle. En kısa zamanda e, Türkiye yeniden e, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde bu terör saldırısını da geride bırakarak terör örgütlerinin tamamını dize getirecektir. Ben bu vesileyle milletimizin uyanık olmasını ama e, bütün detaylarıyla bu terör saldırısının arkasındaki unsurların ortaya çıkarılacağından emin olmasını ifade etmek istiyorum. E, milletimizin başı sağ olsun. Çok sayıda yaralımız e, ve e, şehidimiz var. Sivil vatandaşlarımızdan da e, kaybettiğimiz vatandaşlarımız var. Milletimizin başı sağ olsun. E, şimdi müsaade ederseniz e, önce İçişleri Bakanımız e, meselenin güvenlik boyutuyla ilgili kısmını, ardından da e, Sağlık Bakanımız e, sağlıkla ilgili kısımlarını kamuoyuyla paylaşacaktır. Milletimize e, başsağlığı diliyorum. Kaybettiğimiz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine e, büyük sabırlar diliyorum. E, bütün vatandaşlarımızın başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Allah milletimize bir daha böyle bir acı göstermesin. Sayın Bakanım buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çok kıymetli basın mensupları, sözlerime başlarken milletimize geçmiş olsun dileklerimi ve başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Başbakan Yardımcımız biraz önce olayın nasıl gerçekleştiği konusundaki bilgileri sizlerle paylaştı. Beşiktaş Bursaspor maçının hemen akabinde Bursaspor taraftarı tahliye olduktan sonra çevik kuvvet ekiplerimizin toplanma yerinde saat yirmi iki yirmi dokuzda el düzenekli olduğunu değerlendirdiğimiz bomba yüklü bir araç el düzenek vasıtasıyla patlatılıyor ve orada olay yerinde şehitlerimiz ve yaralılarımız oluyor. Aynı dakikalarda kırk beş saniye sonra Maçka Parkı'nda yine bağlantılı olduğunu düşündüğümüz bir başka canlı bomba polisler tarafından fark ediliyor. Etrafı tertibat alınıyor ama araç patlatıldıktan hemen sonra o da kendisini kendisinin etrafında tertibat alan polislerin hemen ortasında patlatıyor. Burada içimizin yandığını ifade etmek isterim. Türkiye'nin her noktasında terörle mücadeleyi kararlılıkla sürdüren güvenlik kuvvetlerimiz, polisimiz, jandarmamız, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, korucumuz, özellikle on beş Temmuz'dan sonra acaba güvenlik kuvvetlerinde bir zafiyet olur mu düşüncesinin tam aksine Türkiye'nin her noktasında terör örgütlerini diskalifiye edebilmek ve Türkiye'de terör örgütünden tasfiye edilebilmesi için büyük bir çaba harcıyorlar. Gün yoktur ki terör örgütlerine zayiat verdirilmesin. Gün yoktur ki onların hain planları engellenmesin. Cansiperhane bir mücadeleyi ortaya koyuyorlar. Bu akşam da yapılan hain saldırı aslında bu cansiperhane mücadelelerin akamete uğra- uğrayabilmesi için gerçekleştirilmiş bir alçak ve hain bir saldırıdır. Bu iki patlamada milletimize üzülerek ve içimiz yanarak belirtiyoruz ki şu anda Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmiş yirmi dokuz şehidimiz var. İkisi sivil, biri emniyet müdürü, biri emniyet amiri olmak üzere toplam yirmi yedi polis arkadaşımız. yüz altmış altı şu ana kadar tespit edilen yaralımız var. Yaralılarımızın bir kısmı taburcu edildi ve yaralılarımızın yirmi üçü, on yedisi, yirmi üçün on yedisi şu anda ameliyatta, altısı ise yoğun bakımda. Yine kamuoyuna bir bilgiyi arz etmek isterim.
Patlayan aracın tespitinden yola çıkılarak şu anda emniyet güçlerimizle yapılan operasyon çerçevesinde on kişi gözaltına alındı. Ve gerek olayın failleri, gerek olayın tespiti, nerede ve kimler tarafından planlandığı konusundaki çalışmaları da arkadaşlarımız yürütüyorlar. Bu vesileyle milletimizin başı sağ olsun. Yaralı arkadaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Şu cümleleri de ifade etmek istiyorum. Bu coğrafyanın içerisinde terörle mücadelemizi akamete uğratmak, uğratmak için birçok unsurla mücadele ediyoruz. O terörle mücadelemizi akamete uğratmak isteyenlerden bir bölümü de maalesef bizim terörle mücadele yasamızı Avrupa Birliği'ne giriş karşılığında veya vizelerin serbest giriş karşılığında değiştirmemizi isteyenlerdir. Türkiye'nin güvenlik kalkanını sürekli olarak düşürme çabasında olanlar ne kadar yakıcı meselelerle uğraştığımızı muhakkak farkındadırlar. Milletimiz bunu görüyor ve bütün dünya bunu görüyor. Buradan şehit kahramanlarımıza elbette ki sözümüz var. Bu leş sürüsünü bu topraklardan tamamen temizleyene kadar ve bitirene kadar sözümüz onlara odur ki bu mücadelemiz acımasızca devam edecektir. Kimsenin mazeretine bakmayacağımızı bu akşam hastanelerde ziyaret ettiğimiz ve yüz yüze geldiğimiz ve ahitleştiğimiz arkadaşlarımızın hepimize, bütün bakan arkadaşlarımıza, Sayın Başbakan Yardımcımızın başkanlığında belki lafzen değil ama kalben verdiğimiz sözdür. Bu memleket çok badirelerden geçti. Milletimizin sabrıyla, vakarıyla ve asaletiyle bunları da geçeceğimize inanıyoruz. Tekrar başımız sağ olsun ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Değerli arkadaşlar, ben de çok kısa e, olayın sağlık tarafıyla alakalı bilgi vermek istiyorum. Sayın Bakanımız bir kısmından bahsettiler. Olay mahalline ilk dört dakika içerisinde ilk ambulansımız ulaşmıştır. Ve toplamda yüz altı ambulansla çok sayıda Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi elemanı ve yüz on iki acil personelimizle müdahale edilmiştir yaralılarımıza. Hastanelerimizde kayıtlı yaralı sayısı yüz altmış altı. Bunların yirmisi evlerine gönderilebilmiştir. Ee, şu anda hali hazırda ameliyat halinde olan on yedi kardeşimiz var. altı kardeşimiz de yoğun bakımda. Yoğun bakımda olan kardeşlerimizin üçünün durumu oldukça. Bu kabil hadiselerde gerçekten bizim çağrımız bile olmadan hastanelerine koşan ve yaralılarımıza canla başla müdahale eden, onların başından bir an bile ayrılmayan bütün sağlık çalışanlarına huzurunuzda teşekkür ediyorum. Rabbim bütün yaralılarımıza acil şifalar versin inşallah en kısa zamanda. Şehitlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Milletimizin başı sağ olsun. Ailelere ve bu kardeşlerimizin yakınlarına da sabrı cemiller versin. Ben de kısaca şunu ifade edeyim. Allah'ın izniyle bu terör belasının üzerinden gelmeye el birliğiyle inşallah muvaffak olacağız.
Değerli arkadaşlar, müsaade ederseniz son bir hususu daha ifade etmek isterim. Ee, şimdi dikkat ederseniz son derece titiz, her birimizin ağzından çıkan her kelimeyi değil cümleyi dahi tartarak e, konuşmak durumundayız. Özellikle sizin vasıtanızla bütün medya kuruluşlarımıza ve bütün e, milletimizle e, çağrımız şudur. Resmi olarak yapılan açıklamaların dışında hiçbir açıklamaya itibar edilmez. Özellikle sorumsuz bir şekilde sosyal medya kullanılarak sosyal medya üzerinden yapılan bir takım tezviratın milletimizin moralini bozmak, teröre karşı mücadeledeki azmini kırmaktan başka bir anlamı yoktur. Siz değerli basın mensuplarımıza, sizlerin te- e, temsil ettiğiniz yayıncı kuruluşlarımızdan da özellikle ricamız bu süre içerisinde, bundan sonraki süreçte de hassasiyetle e, bu saldırının sonuçlarının takip edilmesidir.
E, bu rakamlar değişebilir. Önümüzdeki saatlerde bu şu an itibariyle konuştuğumuz rakamlardır. Ama dikkat ederseniz son derece temkinli, e, son derece titiz bir şekilde bu cümleler ağzımızdan çıkıyor. İnşallah e, bu hassasiyeti gösterirseniz, kamuoyu da bu şekilde yönlendirilirse bu milletimizin menfaatleri bakımından daha doğru olacaktır. Milli birliğimizi, dayanışmamızı sağlamamız bakımından daha doğru olacaktır. Terör örgütlerinin bu terör saldırısından sonra yapmaya niyet ettikleri en önemli şeylerden birisi halkın moralini kırmaktır, moralini bozmaktır. En az terör saldırısı kadar önem verdikleri hususlardan birisi budur. Allah rızası için lütfen halkın moralini bozacak en ufak bir yayın yapılmasın ve bu anlamda da özellikle sosyal medya üzerinden tekraren söylüyorum, yapılan e, bir takım yanlış yayınları da e, itibar edilmesin. Milletimize de bu ricada bulunuyorum. Çünkü çakallar puslu havaları sever. Kimseyi sevindirmeyelim, Türkiye düşmanlarını sevindirmeyelim, bu milletimizin düşmanlarını sevindirmeyelim. Hep beraber hem yasımızı tutalım, hem kararlılıkla teröre karşı mücadele edelim, hem de Allah'ın izniyle yolumuza devam edelim. Ee, sizlere de teşekkür ediyoruz. İyi sabahlar diliyoruz. Soru, soru almıyoruz.
Evet, Beşiktaş'taki terör saldırısının ardından resmi açıklama geldi. Başbakan Yardımcısı